Kamuoyunun Kobani Kumpas davası olarak bildiği ve yakinen de takip ettiği davanın ve yargılamanın yarın 16 Mayıs'ta Sincan Cezaevi Kampüsü'nde karar duruşması olacak ve hepimizin bu sürece de dair ciddi çağrılarımız ve taleplerimiz var. Biz dosya savunma avukatları olarak bu sürecin özellikle ülkemizin demokratik geleceğine hizmet edecek bir seyirde ilerlemesi konusunda taleplerle ve ısrarlarla süreci sürdürürüz. Çünkü bir siyasi parti, eş genel başkanları, Merkez Yürütme Kurulu üyeleri, siyasetçiler toplam 108 kişiyle beraber tutuklu bir şekilde yargılama devam ediyor. Ve yargılamanın gerekçesi olarak da 6-8 Ekim tarihinde meydana gelen 50'den fazla kişinin hayatını kaybettiği bir süreç öngörülüyor. Ancak Kobani davası sürecinin gerekçesi olan Kobani'deki IŞİD katliamı gerçekliğinden bağımsız bir şekilde bu olaylardan çok sonra farklı bir siyasi sürece hizmet etmek üzerine kurulan bu yargı süreci bu temelde kabul edilemez bir yerde. Çünkü sadece HDP ile ilgili değil, yani HDP'nin dışında o süreçte ciddi anlamda dünya kamuoyunda Birleşmiş Milletler eliyle, aracılığıyla birçok insani kurum kuruluşun da talebiyle oradaki IŞİD katliamına karşı ciddi kamuoyu duyarlılığı oluşturmak üzerine çağrılar geliştirildi ve sivil tepkiler insani duyarlılık temelinde de birçok yerde gerçekleştirildi. Ancak 7 Ekim'de Erdoğan'ın Kobani düştü düşecek söyleminden sonra gelişen ve açıkçası paramiliter bir dokunuşla da Muş'ta 25 yaşındaki genç bir kişinin hayatını kaybetmesi ve akabinde süren günlerde farklı şehirlerde 56, sanıyorum yanılmıyorsam 56 kişinin hayatını kaybettiği bu olaylar sürecinden çok sonra HDP'nin kapatılması gündemi, önceliği ve mevcut iktidarın siyasi çıkarlarına hizmet etmek üzere bir davaya dönüştürüldü ve bu Kobanê Davası olarak yansıdı. Ancak halk arasında Kobani Kumpas davasıydı ki dosya içerisindeki bilgi notları, yönlendirme notları da bunu gösteriyordu. Çünkü bu olayların ve bu süreçlerin HDP'yi kapatmak, toplumsal, demokratik toplumsal muhalefeti, Kürt siyasetini beraberinde hem kriminalize etmek hem de seçim sürecinde, süreçlerinde, demokratik süreçte de etkisiz hale getirmek üzerine bir kumpasın parçası olduğu dosya içerisinde unutulan belgelerle, kayıtlarla da ortaya çıktı. Akabinde tutuklamalar ve bu tutuklamalarla beraber ki bugün itibariyle 7 yılın üzerindeki ceza yargılamamız içerisinde ki cezai üst sınırları da aşacak bir şekilde tutukluluk süreleri hiçbir somut gerekçeye dayanmaksızın, çünkü bu dosyadaki delil olarak önümüze sunulan hususlar yargılanan ve tutuklu bulunan siyasetçilerin siyasi faaliyetleri üzerine kurulu, mecliste sarf ettikleri siyasi sözler üzerine kurulu, demokratik talepleri doğrultusunda ki çalışmaları ve sözlü ifadelerine dayanırken bir yandan da karşımızda gizli tanık beyanları olarak bu dosyada bütün olarak herkesi, bütün demokratik siyasi faaliyetleri kriminalize eden bir saldırı ve bir tutumla ve bunları da akabinde tutuklamanın gerekçesi kabul ederek de bir yargılama süreci ve ciddi anlamda büyük bir mağduriyet. O yüzden biz Kobani yargılama sürecinin özellikle savunma avukatları olarak sadece yargılananlarla ilgili olduğunu düşünmüyoruz. Bu dava süreci hepimizi doğrudan ilgilendiriyor. Bütün Türkiye halklarını, Türkiye'deki bütün demokratik güçleri doğrudan ilgilendiriyor. Çünkü defacto bir hukuk yaratılmış durumda. Yargılama mekanizmamızın yetki göreve dair bütün emredici amir hükümleri ihlal edilmekte. Bir keyfiyet karşımızda ve özel yetkili mahkemeler yokken sadece bu yargılamaları yürütmek üzere özel yetkili bir mahkeme tesis edilmiş ve bu şekilde yargılamalar devam ediyor. Siyasi süreçlere hizmet edecek şekilde hiçbir imtina göstermeden siyasetçiler siyaset meydanlarında idam sloganları attıracak şekilde birçok meclis kürsüsüne dahi yansıyan siyasi araçsallaştırıldığı yargının, özellikle bu yargılamanın siyasi süreçlere araç olarak sunulduğunun da ayrıca örnekleriyle biz karşı karşıyayız. O yüzden bu yargılama çok önemli. Hepimizi doğrudan ilgilendiriyor. Çünkü özellikle halkı temsil eden siyasi kişilerle ilgili bu kadar keyfi tutumların takınılabilmesi, tarafsız, bağımsız yargı unsurunun yok sayılması ve siyasallaşmış bir fotoğrafla hiçbir çekince dahi göstermeden önümüze sunulan bu süreç bizi hukukçular olarak da yurttaşlar olarak da açıkçası endişelendiriyor. Biz birçok hukuksuzluk yaşadık bu dosyanın en başından bugüne kadar. Kesintisiz süren bir dosya süreci işletildi. İl dışında bulunan avukatların savunma yapmasını önleyebilecek şekilde adil yargılanma ilkelerini, evrensel hukukun çekişmeli yargı ilkelerini, birçok hususu yok sayacak şekilde bir yargı süreci karşımızda. Ama buna rağmen biz bu hukuksuzlukların karşısında savunma hakları kısıtlanmış olmasına rağmen biz hukuki zemine bu dosyanın yeniden çekilebilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Hem bu yargılama sürecini yürüten hukukçuların bu temelde dosyaya yaklaşmasını hem de bu süreçte yargıya siyasi çıkarları temelinde müdahale etme tutumunun siyasiler tarafından artık sonlandırılması gerektiği kanaatindeyiz. Bu süreçteki sahiplenişi, kamuoyu duyarlılığını da bu sebeple çok anlamlı ve çok değerli buluyoruz. Biz ülkemizin demokratik geleceği açısından bütün farklılıkların, bütün temsiliyetlerin hem siyaset yapabilme hem de sözlerini kurabilmeleri konusunda hiçbir siyasi çıkara hizmet etmeksizin bir sürecin varlığının herkesin bundan sonraki süreçte güvencesi olduğunu düşünüyoruz. Bu temelde bu yargılanma hepimizin bütün farklılıklarımıza rağmen bundan sonraki süreçteki özgürlüklerimizin aslında güvencesi olacak. Biz bu temelde bunu çok önemsiyoruz. Yargı kararlarının esas alınmasını önemsiyoruz. AİHM'in hem Yüksekdağ hem de Selahattin Demirtaş hakkında verdiği kararlar bu dosyanın sürecini hukuki zemine çekmek konusunda önemli araçlardan bir tanesi. Biz hukukun, yargının ve yasal mevzuatın esas alınarak da yargılanan siyasetçilerin bir an önce serbest bırakılmasını bekliyoruz. Yarına dair beklentimiz de bu. Ve bu temelde bugüne kadar bize gösterilen, bu dosyaya gösterilen dayanışma temelinde de yarın bütün duyarlı demokratik kamuoyunu da yanımızda yargılama aşamasında Sincan'da görmek istiyoruz.